Bence buna bayılacaksınız. Videolarım çok izlenmese de yapan kişiler, tariflerimi deneyen kişiler varsa gerçekten buna bayılacaklar. Efsane oldu. Dünyanın en güzel gözlemesi diyebilirim. Hamuruyla başlayalım. Şimdi 6 su bardağı unu ya bu şekilde direkt kullanırsınız ya da kontrollü şekilde eklersiniz. Ben unumun kaç bardak suyla karışacağını bildiğim için, alışkın olduğum için direkt koydum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve üzerine bir paket maya ilave ediyorsunuz. Sonra katıları bir güzel birbiri içerisinde harmanlıyoruz. Sonra ortada küçük bir yuvarlak açıyorum hamurun tam ortasında. Oraya 2 su bardağı su ilave ediyorum. Sonra hamuru önce kaşıkla karıştırmaya başlıyorum ki elime yapışmasın. Yapışmayı çok sevmiyorum ben çünkü. Daha sonra tam böyle kıvamını aldığı zaman da elinizle dalabilirsiniz güzelce hamura. Yoğurmaya başlıyoruz. Kulak memesi kıvamını biraz daha geçecek. Yani sert bir hamur elde edeceğiz. Öyle yumuşak bir hamur elde etmeyeceksiniz. Sert bir hamur elde edeceğiz. Mayalı hamurları yoğurmak makbuldür. Bol bol yoğurun. Yani yoğurabildiğiniz kadar. Zaten kıvamını severseniz hamurla oynaması zevkli oluyor. Ben de öyleyim. <laughs> Hamurla sürekli oynarım. Sonra tabii yarım saat 45 dakika kadar mayaya gönderiyoruz. O mayalanırken biz de içini yapalım. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağının içerisine ya da sıvıyağ fark etmez hangisini kullanmak isterseniz bir tane soğanı bir güzel böyle dilimleyip koydum. Sonra 1 yemek kaşığı evde ben biber salçası kullanıyorum. Soracak olan olursa domates salçası kullanmıyorum. Biber salçası kullandım. Hemen ardından 800-900 gram kadar ıspanaklı kurabiyeden kalan <laughs> ıspanağı bir güzel yıkayıp dilimleyip bunun üzerine ekledim. Sonra ıspanağı koyup önce kapağını kapatıyorum. Sönmesini bekliyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Söndükten hemen sonra 2 kalıp kahvaltılık peynir kullanabilirsiniz. Ya da 2 kalıp süzme peynir de kullanabilirsiniz. Başka bir peynir de kullanabilirsiniz. Bir kase kadar peynir kullanıyorsunuz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığına yakın da pul biber ilave ediyorum. Benim pul biberim biraz acı olduğu için az kullanıyorum. Siz de kendi pul biberinize göre acısını ayarlarsınız. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum ve hepsini bir karıştırıp harmanlıyorum. Sonra o zaten pişmiş oluyor. Altını kapatıp dinlendiriyorum soğuması için. Sonra hamura geçiyoruz. Hamur mayalanmış. Bir güzel alttan yukarı doğru havasını aldıktan sonra parçayı ikişere bölerek 16 tane parça elde ediyorum. Her böldüğüm parçayı ikiye bölüyorum. Küçük küçük bezeler elde ediyorum. 16 tane beze elde ettikten sonrasında onları tek tek açacağım. Neden ikiye böle böle gidiyorum? Daha eşit geliyor bana çünkü. Diğer türlü bezeleri eşitleyemiyorum nedense.
Daha eşit şekilde 16 tane beze yaptık. Sonra bu bezelerden herhangi birini alın. Ya da hepsini zaten açacağız. Alın, unlayın, bir güzel açmaya başlayın. Ben hamur açma konusunda çok uzman değilim. Ya tezgahım yamuk ya oklavalarım yamuk. Onlarda suç buluyorum. Kendimde asla suç <laughs> bulmuyorum. O yüzden çok fazla açamadığım için benim gözlemem birazcık kalın oldu. Daha ince açar, daha güzelini yaparsınız. Siz kadınlar mükemmelsiniz. Belki erkek de açıyor olabilir. Onlara bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Mükemmel açanlar var. Yani onlarla asla kendimi bir tutmuyorum. Sonra tavamızı güzel yağlıyoruz. Üzerine gözlememizi atıyoruz. Arkalı önlü şekilde güzelce pişiriyoruz. Sonra onu ocaktan aldıktan sonra diğerine atıp ocaktan aldığımız arkadaşı tereyağıyla bir güzel yağlıyoruz. En düzgün ifadesi bu sanırım. Tereyağıyla bir güzel yağlıyoruz. Yumuşacık oluyorlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayalım lütfen. Şimdi benim izlediğim videoda daha kolay sarılıyordu böyle gözleme. Ama tabii benim hamurum kalın olduğu için, bir tık kalın olduğu için, çok da kalın değil şimdi. <laughs> Bir tık kalın olduğu için zor sarılıyor ama tadına soracak olursanız efsane olmuş. Biz 16'yı bir kere de bitiremedik zaten iki kişi olarak. 2 gün yedik bunu. Soğuyunca da güzel oluyor. Zaten ıspanaklı harçla her şey çok güzel oluyor. Yani denemelisiniz. Afiyet, bal, şeker olsun.